Savaşçı olmak mükemmellikle ilgili değildir. Ya da zaferle veya incitilemez olmakla. O incinmeye açık olmakla ilgilidir. Gerçek cesaret budur.
SinnerWarriorS affetmez, ona buna şuna buna benzetme. Bak geri döndü efsane, bu klan harbi harikulade. SinnerWarriorS affetmez, ona buna şuna buna benzetme. Bak geri döndü efsane, bu klan tam bir harikulade. Biz eskiden de zorduk, 10 numara bir klan kurduk. Zaman geçtikçe gönüllerde birinci olduk. Haydi gel bizimle oyna, sen de etme kavga. Yüreğin ağzına gelir, bu adamlar bir bomba. Sözde değil özde, güzellikte ve de sağlam. Bu klan şahanedir, gel bak harikulade ortam. Gökhan kurşun attı, korku aldı düşman hattını. Klanın efendisi Jitem TR, görün farkını. Klanın abisidir Bekir, zorlar kral tahtını. Asaletiyle dört döner, akıllı olur şaşkını. İlker abin hiç affetmez, alır intikamını. Realite gelir ve yaşayan can kalır mı? Candır İlker Başkan, karizmanın da kralı. Zoru sever, affı yoktur, entelektüel sabırlı. Klanın karizmaları flashback'te toplandı. Oyunda vazgeçilmez, bu iki adama bakmalı. Bir bakışı yeter, Burak alır hemen aklını. Kurtuluş karizmasıyla yakıyor düşmanları. Cesaretin varsa gel geç karşımızda titre. Verdi ayarı, vurdu bombu, alır kafadan Burak. İkili mix reis de attı fark. Bu ikili zordur, kaç bırak. Murat vurunca takla atar, Fırat vurunca son durak. SinnerWarriorS affetmez, ona buna şuna buna benzetme. Bak geri döndü efsane, bu klan harbi harikulade. SinnerWarriorS affetmez, ona buna şuna buna benzetme. Bak geri döndü efsane, bu klan tam bir harikulade. Biz eskiden de zorduk, 10 numara bir klan kurduk. Zaman geçtikçe gönüllerde birinci olduk. Hile demeden önce sen bir besmele çek, öyle gel. Kasap Ceki bir kraldır, adam gibi adam öğren. Güçlüdür ve de sağlam, Furkan tam bir uzman. Duydun mu ay yıldız, kork sen bundan. İftira atanı harcar, realite şanlı başkan. Bad Hunter 34, Yalçın abi kötü çarpar. Çekilmezsen yolumuzdan Hellforce verir ayar. Başa çıkılmaz Muro başkan, alayına isyan. SinnerWarriorS'a var mıdır yan bakan? Öptürür bileğini, bu adamlar kral. Ödersin bedelini, hiç anlamadan da yaslar. Yas tutar vs atanlar bize uzaktan bakar. Hangi yönden gidersen karşına çıkar Ahmet. Bay Narkos tam bir uzman, yok böyle bir asalet. Bizde var azamet, sizden çıkar hep rezalet. SinnerWarriors koyar, sen önce bunu hesap et.
Ben Realite İlker. Biz her oyunu bozarız. Hile ve küfüre de karşıyız.
Bizde yanlış olmaz, olmuşsa da yanlışlıkla olmuştur amına koyayım.
Anıl Bey adı yeter, sert rüzgar gibi eser. Anıl dize dize keser, peşinde kızlar gezer. Alican abini görenler yıkılır yere düşer. Galibiyeti unut sen, bu tim affı yok ezer. Muro başkan hiç affetmez, alır intikamını. Hellforce görünür, saklanır bak akıllı. Alayına gider bu tim, full karakter bakımlı. Biz bu oyunu bozarız, İlker Başkan'ın lafıydı. Şizofrenciye dikkat, o bir TK ustası. Peşine denk beleşini seren klanın forcusu. Satanist rüyaların hiç bitmeyen kabusu. Çalışmayan pili bitmiş kafaların avcısı. Bad Hunter burada olan, Gürkan TK'da kral. Kerem Bey süperstar, İzmir'in prensi lan. Bir de kasap Jack Murat ve Anıl Bey ortam rahat. SinnerWarriorS olmak kolay değil, budur fark. SinnerWarriorS affetmez, ona buna şuna buna benzetme. Bak geri döndü efsane, bu klan harbi harikulade. Sinner
Pompalamasyon, bu benim misyon. Afrodizyak istemez, doğuştan hazır füzyon. Wow, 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 baby oh. Bu gece gelip benim ol. Pompalamasyon, bu benim misyon. Afrodizyak istemez, doğuştan hazır füzyon. Wow, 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 baby oh. Bu gece gelip benim ol. Sabah uyandım, bir an şaşırdım. Burası neresi? Ben burayı tanımadım. Kollarımda bir kadın, şşt, acaba neydi adı? Ne zaman geldi kafa güzeldi dün gece. Ben bayıldım. Hemen ayıldım, çevreme bakındım. Ortalık dağınık, pantolonu bulamadım. Kıza sordum, pantolonum nerede? Dedi boş ver, benimki de yerde. Kıza bakınca canım yine onu çekti. Seksi bakışlarıyla verdi bana yetki. Pompalamasyon, gece gündüz. Eridi bitti kollarımda, hatun oldu dümdüz. Ben makineyim, bu da benim işim. Canın acırsa senin için yavaşlayabilirim. Sağım solum belli olmaz, seni sevebilirim. Belki de yanında uzun süre kalabilirim. Pompalamasyon, bu benim misyon. Afrodizyak istemez, doğuştan hazır füzyon. Wow, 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 baby oh. Bu gece gelip benim ol. Pompalamasyon, bu benim misyon. Afrodizyak istemez, doğuştan hazır füzyon. Wow, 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 baby oh.
Bu gece gelip benim ol. Çok güzelsin, çok şekersin ama fazla bağlanırsan kafayı çizersin. Gel deme, gelemem bekleme, sevemem elleme, veremem kalbimi. Sana ben kaç kere söyledim, bu iş böyledir. Oyunun kuralı bu, biri gider biri gelir. Çevremde çok kız var, pompalamazsam ağlarlar. Sırasını beklesin herkes, size özel çok zamanım var. Nereye kadar vur kaç ve saklan. Uslanırım adam akıllı bir kız bulursam. O gün gelene dek bu eğlenceden bıkmam. Eylemlerim devam eder, evlenmeden durmam. Bir melek var içimde, saklı gizli bekleyen, sevgilisiyle iyi bir yerde mutlu günler isteyen. Şeytan var içimde, azgın bir biçimde. Önüne çekici kız çıkınca gidip çöker üstüne. Pompalamasyon, bu benim misyon. Afrodizyak istemez, doğuştan hazır füzyon. Wow, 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 baby oh. Bu gece gelip benim ol. Pompalamasyon, bu benim misyon. Afrodizyak istemez, doğuştan hazır füzyon. Wow, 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 baby oh. Bu gece gelip benim ol. Eyo, eyo, piyasaya haber verin. Eyo, eyo, kaldırıp elleri beni takip edin. Eyo, eyo, enerjiyi geri verin. Eyo, eyo, sarman için bana kağıdı gelin. Üçü yetmez, dördüncüsü olsun. Dört yetmez, beşincisi gelsin. Kim bilir belki de derdimi kesmez. Yine denemek gelir içimden herkes. Başlayıp hareketi kaliteyi görsün. Oh, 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 oh. Yeşilimi ver, zaman hemen dursun. Bağlılık yok, eğlence olsun. Maksat gecenin tadını çıkarmak, şansın varsa sıradaki sensin. Herkes gelsin tek tek, bendeki istek oh bitemez no. Beni vurun suçluyum ben. Kelepçelerle prangalarla bağlı kalamam ben. Beni vurun suçluyum ben. Kelepçelerle prangalarla bağlı kalamam ben. Eyo, eyo, piyasaya haber verin. Eyo, eyo, kaldırıp elleri beni takip edin. Eyo, eyo, enerjiyi geri verin. Eyo, eyo, sarman için bana kağıdı gelin. Eyo, eyo, piyasaya haber verin. Eyo, eyo, kaldırıp elleri beni takip edin. Eyo, eyo, enerjiyi geri verin. Eyo, eyo, sarman için bana kağıdı gelin. Parti bitti, duman altı oldum. Eve gideceğim bugün yine yorgun. Tamam dedim, bırak yeter dedim. Ey bu gecenin de sonuna geldik. Oh, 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 oh. Şarkı bitti, vakit yine doldu. Benden bu kadar, yoluma koyuldum. Sen kal dedim, elveda dedim. Sadede geldik hanımefendi, sana bay bay dedim.
Beni vurun, suçluyum ben.
Kelepçelerle, prangalarla balık alamam ben.
Beni vurun, suçluyum ben.
Kelepçelerle, prangalarla balık alamam ben.
Yo.
Eyo eyo, piyasaya haber verin. Eyo eyo, kaldırıp elleri beni takip edin. Eyo eyo, enerjiyi geri verin. Eyo eyo, sarman için bana kağıdı gelin. Eyo eyo, piyasaya haber verin. Eyo eyo, kaldırıp elleri beni takip edin. Eyo eyo, enerjiyi geri verin. Eyo eyo, sarman için bana kağıdı gelin.